Ahmet Nazar Eşankul, Şair Miskin şu an hala torunuyla görüştü.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası'nda bugün, Bay Genç Yayıncılık tarafından Özbekistan'ın Lider Kadınları adlı antolojinin tanıtımı ve müzik şöleni gerçekleştirildi.
Dergimizde onun eserlerini yayınladım. Erkin Azam, Yusuf Has Hacip, Türkiye'nin de iyi bildiği e, o bölgenin e, bilim insanı üstelik. E, Ahmet Yüknek.
Özbekistan ve Türkiye arasındaki edebiyat sanat bağlarını güçlendirmek amacıyla Bay Genç Yayıncılık tarafından yayınlanan Özbekistan'ın Lider Kadınları adlı antolojinin tanıtımı ve müzik şöleni yapıldı. Bugün Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Konferans Salonu'nda düzenlenen organizasyon Özbekistanlı yazar Şahide Yusupova ve Özbek yazarların katılımıyla gerçekleştirildi.
Alaykum, hurmatli mana bugungi ajoyib xalqaro konferensiya hamda mana shu kitob antologiyasining qatnashchilari.
Türkmen, Kırgız, Kazak bunlar bir boydur. Kara kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek İslam, Türkmen İslam, kılık boy genden.
Etkinlik hakkında Dim T V'ye özel açıklamalarda bulunan gazeteci yazar Bay Genç Yayıncılık sahibi Arslan Bayır, Özbekistan ile çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Bu etkinlik bizim aynı grupla yaptığımız ikinci etkinliğimizdir. Geçen sene yirmi sekiz, yirmi sekiz Ağustos'ta yapmıştık. Bu sefer sadece antolojinin ismini değiştirdik. Özbekistan'ın Lider Kadınları. Burada üniversite profesörleri var, öğrenciler var, öğretmenler var. Bunların yayınlamış oldukları makaleleri üç yüz seksen sayfalık bir kitap haline getirdik. Ve bugün yirmi sekiz tane Özbek yazarımız, yani kadın yazarımız diyelim, Alanya'ya geldiler. on kitabın tanıtımı yapmaya çalışıyoruz. Ki Özbekistan'da ben bugüne kadar otuz beş kitap yayınladım. Bu otuz beşinci kitabımız. Geçmişte de Özbekistan'ın aydın kadınlarını yapmıştık. Yani durum bu. Bu şekilde Özbeklerle çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü Özbekistan Yükseliş Milli Hareketi'nin Türkiye'deki ilk temsilcisi benim. Ve böyle bir şeye devam etmek niyetindeyiz.
Nezaketli kibar insanlara, Türk arkadaşlarımıza e, teşekkür diyorum.